Abi sen obadan mı indin?
Obadan geliyor.
Kar yağdı.
Kar yağdı, evet.
Nisan'da.
Evet, Nisan'ın 10'unda kar yağdı.
Aslında pek görülmeyen bir şey değil mi?
Evet. Bu mevsimde çok az görülen bir şey yani.
Doğru.
Bu mevsim.
Peki şey mi? Canavar mı var? Kurt mu var?
Var, evet var, kurt var.
Neyinden memnun değilsin?
Kurdundan memnun değilim.
Yani şey mi? O kurdun huyu kötüdür. Saldırdı mı hepsini boğazlar ama bir tane bile yemez.
Evet. Evet, hayvanlar boğup boğup boğazlayıp boğazlayıp atıveriyor.
Başka ne var?
Ayı var.
Ayı.
Ayı var.
Akseki'nin dağları.
Akseki'nin Kürtler Dağı'nda ayı var.
Kürtler Dağı'nda.
Ayısı.
O bir tanesini alır gider diyorsun.
O bir tanesini götürüp başkasına bir şey yapmaz. Onu yer doymazsa birini daha götürür.
Allah Allah, ayıya bak.
Onu o kadar bir huyu var.
Bir de ayı diyoruz ama hakikaten insaflı çıktı, <laughs> hayvana bak ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Senin adın ne abi?
İlker.
Sen esas nerelisin?
Gümüşdamla.
Gümüşdamla derken açıkla şimdi. Türkiye'de Gümüşdamla'yı kaç kişi?
Zilan.
Akseki Gümüşdamla.
Akseki'nin Gümüşdamla. Köyüydü, şimdi mahallesi oldu.
Mahalle oldu. Evet, evet.
Eski adı Zilan yani.
Evet. Nasıl, hayattan memnun musun ya?
Zilan. E Allah'a şükür.
Böyle bakıyorum şöyle üstüne başına bakıyorum. Bu halde bile şükrediyorsun abi.
Ya abi ne yapalım? Ormana girsen sen de aynısı bulursun.
Olursun değil mi?
Tabii.
Nasıl girersen gir, çıkışın böyle olacak.
Evet.
Doğru.
İstersen takım elbiseyle gir, 10 dakika sonra benden perişan <laughs> olursun.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ormanda, hayvanlar ormanın içinden çıkarmak zorundasın.
Peki bu iş karlı mı?
Ya karnımız aç olmaz.
Değer mi yaptığına?
Aslında hiç bunun bir karı yok.
Yok değil mi?
Bunun hiçbir karı yok.
Sana meşgale, vakit geçirtiyor, aç da bırakmıyor.
Evet. Aç da bırakmıyor. Aynen öyle kardeş.
Şey, böyle millet gibi lüks yaşamıyorsun belki. Ama
Ya Allah'a şükür hayatımızdan memnunuz da işte bu sene biraz kış şartlarından ağır geçti.
ağır geçti değil mi? Yani bahardayız, Nisan'dayız, hala kar yağıyor.
Nisan, evet.
Neyse inmişsin artık aşağıya.
Evet, evet.
Kaç tane var hayvan?
300 kadar var.
Hepsi senin mi?
Babamla ikimizin.
İyi. En güzeli de bu zaten. Ailecek yapmak.
Evet, evet. Zaten yalnız yapılacak bir iş değil bu.
Tamam İlker abi, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben de teşekkür ederim.